Seçim hakkında görüşleriniz nelerdir efendim?
E, Bu seçim başka bir seçim olacak. Bu yirmi bir yirmi iki yılın bakiyesi gibi bir seçim olacak. Bayağı şey değişecek. Ya bu seçimden beklentimiz ne? E, depremin ikinci günü çadır satanların, e, insanlar yemek bulamazken enkaz altında ölenlerinle onlara destek verenlerin arasında bir seçim olacak. Herkes iyi düşünsün, kime oy veriyorsa, ne yapıyorsa bir kere daha düşünsün. Ya tekrar yirmi bir yıllık bu zihniyet devam edecek. Biz enkazların dibinde ölmeye devam edeceğiz. Açlıktan, soğuktan ölmeye devam edeceğiz yardım gelmeden. Ya da enkazların dibinde kalmadan yaşayacağız. Bunun üzerine olacak. İyi geçeceğini düşünüyorum.
Peki seçimden sonra beklentileriniz, istekleriniz, aynı zamanda şikayetleriniz nelerdir?
Ya bir öncekilerin düştüğü hatalara düşmemeli gelenler. Halkın taleplerine göre hareket etmeliler. Unutmamalılar, seçimle gelen seçimle gider. Bu insanların taleplerini göz ardı etmemeliler. Ya şu an röportajı yaptığımız semt Diyarbakır'ın en elit dört beş semtinden biri. Pazarlarda akşam insanlar çöp topluyorlar, sebze meyve atıkları topluyorlar. Toplumun her kesimini düşünmeleri lazım. Sadece elitlere hitap etmemeleri lazım. Toplumun bütün kesimlerine hitap etmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. İyi olacak, her şey iyi olacak. Bir yeşil sola, bir piroya.
Henüz bir şey beklemiyoruz da. Özgür olsun, bir de ekonomi falan aşırı yüksek biraz.
Ekonomiden yana şikayetleriniz var.
Evet, her şey pahalıdır. Demirtaş'ımızın da özgür olmasını istiyoruz. O yüzden C CHP'ye vereceğiz.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet. Maksat Demirtaş çıksın.
En hayırlısı hangisi? Ona vereceğiz yani.
Görüşleriniz önemli.
Görüşlerimiz yani Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Allah vaatlerim, taleplerimiz işsizlik.
Herhangi bir talepleriniz.
O kadar yani. İşsizlik sorunu Diyarbakır'da.
on dört Mayıs hakkında ne düşünüyorsunuz? on dört Mayıs seçimleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii. Yani ben Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Başka da bir şeye gerek yoktur diye düşünüyorum yani. Ya beklentim bu seçimde yani daha bir ümitliyim diğer seçimlere göre. Hani umarım herkesin de bildiği, herkesin de düşündüğü senaryo olur. Tersini düşünmek bile istemiyorum ama e, o yüzden Kılıçdaroğlu'na vereceğim ben.
on dört Mayıs seçimleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla bizimki H D P'dir, bellidir zaten. Diyarbakır'ın komple bellidir.
C H P.
Seçim hakkında?
Evet, on dört Mayıs seçimleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bu düzenin değişmesi lazım. Çünkü yani yönettikleri politika iyi bir politika değil. Onun için yani insanlarımıza biraz ayık olması lazım. Ama maalesef, maalesef yani. Ben Cumhur e, İttifakı'nı zaten temelden reddediyorum. İnşallah Millet Partisi kazanacak. Onu diyorum ben.
on dört Mayıs hakkında Amed Radyo'da.
Valla on dört Mayıs seçimleri hakkında Yeşil Sol Partisi kazanmasını istiyorum. Daha ne düşüneyim yani? O memleket düzelsin. Başka bir şey istemiyoruz yani. Bak kriz var yani. Milletin durumu iyi değil yani. Daha ne diyelim yani?
Ne düşünüyoruz? AK Parti'yi yollayacağız buralardan. AK Parti gidicidir. H D P, Yeşil Sol Parti. Ondan sonra ikinci bir oyumuz da C H P'yedir. Veren versin, vermeyen vermesin ama AK Parti'nin gitmesi lazım kesinlikle.
Oyumuz Selo Başkan'a. Sadece çözüm sürecini isterim. Başka bir şey istemem. Başka bir şey istemem yani. Sadece çözüm süreci isterim. Yani
Vallahi seçim e, halkımız için hangisi iyiyse onu şey yapıyoruz yani. Zaten şimdi çok pahalılık var. Ondan sonra yani AK Parti'ye kesin veremiyoruz. Ondan sonra biz H D P'ye vermek istiyoruz. Cumhurbaşkanlığı şeyi de Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz.
İyi şeylerin olmasını istiyorum. Yani açıkça söylemek istemiyorum ama iyi şeyler olsun.
Seçim hakkında görüşlerimiz bellidir. Erdoğan kaybedecek, Kürtler kazanacak. Beklentilerimiz adalettir başka. Bu adalet gelirse her şey gelir. Adaletin olmadığı yerde hiçbir şey.
Vallahi bir görüşüm yok seçim hakkında.
Beklentileriniz nelerdi seçimden sonra?
Vallahi böyle bir beklentim de yok.
Memnunsunuz her şeyden.
Yok, memnun değiliz.
Memnun olmadığınız şeyler nelerdir?
Yok, her şeyden memnun değiliz. Memnun olacağımız bir şey yok ki.
Ekonomi. Ekonomi, ekonomi. Başka bir şey yok.
Şimdi Erdoğan gitsin. Bizim Kılıçdaroğlu kazanmasını istiyoruz. Selahattin açıklamasından sonra yani Selahattin ne derse o olur. Ya bu şu anki iktidar gitsin. Yani inanacağa inanıyorum. Güzel genler gelecek. Tabii Yeşil Sol Parti kazanmak dileğiyle yani. İnşallah daha çok milletvekili çıkaracağız bu sene. Hedefimiz yüz. Ekonomi zaten Türkiye perişan olmuş durumda. Satılmadığı bırakmamış. Her yer satılmış. Yani millet zaten perişan. Enflasyon sokakta belli olur, sarayda değil. Bir saraydan sokağa inerse zaten belli olur enflasyon. Herkes aç. Bir kilo et üç yüz milyon. Millet artık kurbanda kurbana da et yemiyor zaten. Enflasyon bu durumda yani.
Bir Diyarbakır olarak, bir Kürt olarak bellidir. Bizim liderlerimiz ne şey vermişse bizim kararımız da aynı geçerlidir.
Ya barış, arkadaşlık, bak ne güzel bak millet burada şey oluyor yani huzur, böyle şeyler istiyor. Ne isteyeceğiz? Hangi kanal siz?
Ahmet T V.
Ahmet Serçal.
Valla beklentimiz inşallah hayırlısıyla biraz düzelir ama zor. Yargı yasamadır, bu pahalılıktır. Ama siz de görmüyorsunuz. Her şey var.
Böyle bu ekonomik bence daha iyidir. Daha hala beterin betere geleceğine biz buna biraz memnunuz. Hala sonumuz ne gelen ne olacak bilmiyoruz ne olacak.
Bilgim yok.
Bilgimiz yok.
Yok. Hangi kanaldır bu?
Ahmet T V.
Bilgim yok.
Bravo xeyr be. Netice bu halkı Bravo xeyr be. Barış ve kardeşlik en önemlisi.
Vallahi hükümet böyle gider. O kesin. Ha, altılı masada kazansa hükümeti kuramayacaklar. Her kafadan bir ses çıkacak. Orası da kesin. Yani böyle bu gidişle sonumuz hiç hayır görmüyorum ben. Yani kim kazanırsa kazansın yolumuz yolu. Ben buna inanıyorum abi. Yani başka bir şey demek istemiyorum.
Bu Erdoğan bu ülkede olduğu sürece bu ülkenin ekonomisi böyle olmaz yani.
Ki Sol Parti'dir. Başka başka partiye oyumuz yok zaten.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Değişimin olması şart yani. Yani C H P olsun, şey olsun. Yani iktidarın düşmesi şart. Ekonomi düzelsin, başka bir şey istemiyoruz yani. Yani şu an cebimize giren çıkan şey de bu. Değişimin olması şart. Başka bir şey yok yani. Ekonomi değişsin. Biraz kendine gelsin, eskisi gibi olsun her şey bu. Başka bir değişim yok.